Selam gençler, bendeniz. Şimdi karşınızda kanal tarihinin yüksek ihtimalle en kısa videosu olacak. E A F C yirmi dördün Nintendo Switch betasını inceledim ve şimdi aklınızda kalan soruları cevaplayacağım. Hadi geçelim. Evet, var. Evet, PlayStation sürümünde olduğu gibi teknik direktör kariyer modunda kendi takımını oluşturabiliyorsun. Evet, istersen teknik direktör kariyerinde maçı hızlıca simüle etmek yerine Football Manager'da olduğu gibi simüle edebilirsin. Bunun olmayacağını düşünüyordum fakat varmış. Evet, PlayStation'daki gibi transfer animasyonları var. Hatta teknik direktör kariyerine ilk başladığınızda kulübe katılış animasyonunuz da var. Evet, basın toplantısı yapabiliyorsun. Hayır, crossplay yok, sadece Nintendo'su olan kişilerle oynayabilirsin. Evet, gelmiş artık teknik direktör kariyerinde oyuncuları kontrol etmek zorunda değilsin. İstersen teknik direktörün gözünden maçı izleyebiliyorsun. Nintendo'da da kornerler ve frikikler artık bu şekilde kullanılıyor. Evet, Galatasaraylılara müjde, E A F C yirmi dörtte Icardi'nin gol sevinci var. Hayır, artık taktikleri de PlayStation'daki ile aynı yapmışlar. Nintendo'daki oyun tamamıyla PlayStation'ın aynısı.